I've got a fever, so can you check? Hand on my forehead, kiss my neck.
Bir ayağı İngiltere'de olan Halit Ergenç, magazin hattı kameralarının karşısına geçti. Uzun zaman sonra buluşmanın haliyle heyecanı sardı.
Çok zaman oldu, evet.
Bergüzar Korel'le çocuklarının eğitimi için İngiltere'de de kendilerine bir hayat kurmuştu Halit Ergenç. Şimdilerde yeni dizisi için İstanbul'da.
Dört bölümlük bir iş.
Tuğba Hanım'la olan mı?
Tuğba Hanım'la olan, onu bitirdik. Ee, dolayısıyla hani onun bir heyecanı vardı. Güzel geçti. İnşallah beğenilir.
Bir dijital platformda yayınlanacak dizideki partneri ise Tuğba Büyüküstün. İkili iki bin on yedi yılında İstanbul Kırmızısı adlı filminden sonra ikinci kez buluşuyor.
İstanbul Kırmızısı'ndan sonra ilk defa beraber çalıştık tekrardan.
Burada hani siz ne karakterde göreceğiz? Ondan bahsedebiliyor muyuz? Ya da dizinin içeriğinden.
Çok bahsedemiyorum. Ee, yani e, tatlı, ufak, böyle e, güzel bir iş oldu. Umarım e, hani istediğimiz gibi çıkartabilmişizdir. Umarım sevilir.
Romantik mi, komedi mi, dram mı, aksiyon mu meraktayız. Tuğba Büyüküstün'le yıllar sonra buluştuğu dizisiyle ilgili tüyo olma çabalarımız devam ederken Halit Ergenç cephesinde uzun bir sessizlik var.
Yani e, ne diyeyim? Değişik. <laughs>
Sel verip su vermiyorum diyorsun abi.
Evet, biraz biraz öyle. Hani neyi söyleyip neyi söyleyemeyeceğimi bilmiyorum açıkçası işle ilgili de, o yüzden konuşamıyorum.
O zaman Halit Ergenç'i daha fazla yormayalım. Değişen imajına odaklanalım. Halit Ergenç yıllar sonra bir kez daha sakalsız.
Bunu bir, bir deneme için ya, kestik, bir şey denedik. Ee, ne yapabiliriz diye, başka bir işle alakalı, o işle değil. O yüzden kestik.
Olumlu oldu mu peki?
Hı?
Olumlu oldu mu? Kesmenize değdi mi?
Göreceğiz, daha karar vermedik. Bakacağız, o denemeler yapılacak, ondan sonra karar vereceğiz. Bakacağız yani.
Bilindiği üzere otuz yıldır ekran önünde Halit Ergenç. Kanuni'yi canlandırdığı rolü için bıraktığı sakalları ise resmen bir moda oldu. Akım olup tüm dünyayı sardı.
Allah'ın izni, sizlerin inancı ve kahredici kuvvetinizle bu kafirlerin de sonu yakındır. Gazanız mübarek olsun.
Ne zaman ki Halit Ergenç sakalını kesse magazin dünyası fokur fokur kaynadı. Ne zaman ki Halit Ergenç sakalını kesse o tarih hafızalarımıza işledi. Mesela iki bin on beş yılı gibi. En sonsa iki bin on dokuz yılında damat tıraşıyla görmüştük kendisini. Tam beş yıl sonra bir kez daha sinek kaydı olarak tabir edilen pürüzsüz halleriyle karşımızdaydı.
Evet, çok uzun zamandır.
Kestirince Bergüzar Hanım, Bergüzar Hanım falan.
Sen ne kadar zamandır kestirmedin sakalı?
Abi ben en son üç yıl falan oluyor.
Ha, yakın.
Ufak. Yani senin kadar değil de öyle.
Benim benim çok zaman oldu. Ben bir aynada yadırgadım açıkçası kendimi böyle.
Bergüzar Korel'in sakalsız Halit'e yorumları merak edildi.
E, eski Halit gibi diyor tabii.
Bildim ya da öyle söyleyeyim.
Yani o çok çok eski zamana da dayalı bir şey. Dolayısıyla eski Halit gibi dedi. Bunun en hoş yanı çocukları öperken tenlerini hissetmek güzel bir şey. Ee, o, O çok keyifli yani.
Peki ya Halit Ergenç güzel eşinin sarışın hallerine ne diyor derseniz işte cevabı.
Bence mükemmel oldu.
Sonra uzun bir süreden sonra.
Harika oldu. Bayılıyorum. Çok güzel oldu.
Bilindiği üzere Bergüzar Korel de yeni projesi için sapsarı kısacık saçlarıyla değişiminden söz ettirmişti.
Saçların rengini de o proje için yaptı. O projede iyi bir iş oluyor. Ee, ben böyle biraz offline bir iki bir şey izledim. Ben çok heyecanlandım. Ee, bence çok beğenilecek güzel bir iş oldu yani.
Halit Ergenç eşine övgüler düzse de o dönem Bergüzar Korel'in imajı sevenlerini ikiye bölmüştü. Kimi sarışın hallerini beğenirken kimi acilen esmer olmalı demişti. Halit Ergenç ise eşine her haliyle aşık. Bu sözlerini duyan Bergüzar Korel ise belli ki kendisine bir kez daha aşık edecek.
Bergüzar her haliyle bana tamam. <laughs> Ne nasıl olursa olsun.